Kısa sürede geçmiş.
Vergi ve sosyal güvenlik prim borçlarından trafik cezalarına kadar pek çok borcun yapılandırılmasına ilişkin kanun resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girdi.
Ve toplumun geçtiği anda dışarıda hiçbir insanımızın, hiçbir vatandaşımızın olmamasını tabii istemedik. Buraya gittiğimiz zaman da bunu cümlelerimize, vatandaşlarımıza, vatandaşlarımıza da söyledik.
Böylece sigortalıların özellikle çok ciddi kazanımlara kavuştuğunu söyleyen Adalet ve Kalkınma Partisi İl Başkanı Nurettin Doğanay, bunun en somut örneğinin ise prim borcu olmasından dolayı emekli olamayan Bağ-Kur'lularda yaşandığını söyledi.
Bugün Kayseri'de şu, bugün bu saatte biz burada cenaze
Konuyla ilgili açıklama yapan Adalet ve Kalkınma Partisi İl Başkanı Doğanay, milyonlarca Bağ-Kur'lu yapılandırma imkanıyla borçlarını daha az ödemeyle kapatabilecek. Prim borcu nedeniyle emekli olamayanlar muradına erecek. Devlet hemen emekli olabileceklere Ziraat Bankası aracılığıyla düşük faizli kredi verecek dedi. Başvurular Ekim sonuna kadar ilgili Sosyal Güvenlik Merkezi ya da Sosyal Güvenlik İl Müdürlüklerine yapılacak. Yapılandırmaya başvuranların borçları yeniden hesaplanacak. Ana paranın tahsilinden vazgeçilmeyecek ama gecikme zammı ve faizi silinirken bunların yerine yurt içi üfe esas alınarak belirlenecek tutar ödenecek.
Namazı kılınmıştı. Beş Başkanı Teşekkürler Başkanımızın başkanları,
Peşin ödemede borcun yüzde yetmiş beşi silinecek.
başkanları ve ondan önceki kurullar.
Borcu olanlara kredi kolaylığı sağlanacak.
İnşallah içerisinde bir hafta bu Sayın Başbakanımızın da
Bu kapsamda S G K ile Ziraat Bankası arasında protokol imzalandığını kaydeden Doğanay, böylece Bağ-Kurlu'nun borcunu ödeyip hemen emekli olması sağlanacak. Bu durumdaki Bağ-Kur'lar herhangi bir teminat göstermeden kredi kullanabilecek. Kredi borcunu da taksit taksit emekli maaşı ile ödeyecek. Ödeme için maaştan kesilecek tutar kredi tutarına ve vadesine göre değişecek. Bu durumda olan çiftçi, esnaf, şirket ortakları ve muhtarları bu fırsattan yararlanmaya davet ediyorum dedi.